Bu hataları yapıyorsanız e-ticarette başarı şansınız çok düşük. E-ticaret doğru yapıldığında büyük kazançlar sağlayan bir iş modelidir. Ancak birçok girişimci temel hatalar nedeniyle başarısız olabiliyor. Eğer siz de e-ticaret işinizi büyütmek istiyorsanız aşağıdaki hatalardan kaçınmalısınız. 1. Yanlış ürün seçimi. Pazar araştırması yapmadan sadece kendi tahminlerinize dayanarak ürün seçerseniz, büyük ihtimalle beklediğiniz satış rakamlarına ulaşamazsınız. Talep gören, rekabet analizi yapılmış ve hedef kitlenize hitap eden ürünler seçmek çok önemlidir. Kötü kullanıcı deneyimi. Web siteniz yavaş, karmaşık veya mobil uyumlu değilse, potansiyel müşterileriniz alışveriş yapmadan sitenizden çıkar. Hızlı yüklenen, sade ve kolay kullanılabilir bir site tasarımı, e-ticaret başarısında kritik bir faktördür. 3. Etkili pazarlama yapmamak. Siteyi açtım, müşteriler gelir diye düşünüyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz. SEO, sosyal medya reklamları, e-posta pazarlaması ve Google Ads gibi dijital pazarlama yöntemlerini kullanarak hedef kitlenize ulaşmalısınız. 4. Stok ve lojistiği iyi yönetememek. Stok takibi yapmamak veya kargo süreçlerini iyi yönetememek müşteri kaybına neden olabilir. Müşterilere hızlı teslimat ve güvenilir kargo süreçleri sunmalısınız. 5. Müşteri hizmetlerini ihmal etmek. Müşterilerinize hızlı ve etkili destek sağlamazsanız tekrar alışveriş yapmalarını beklemeyin. Canlı destek, e-posta ve telefonla müşteri desteği sunarak güven oluşturmalısınız. Bu hataları yapıyorsanız e-ticarette başarı şansınız ciddi şekilde azalır. Doğru stratejilerle hareket ederek rakiplerinizin önüne geçebilir ve başarılı bir online mağaza oluşturabilirsiniz.